Hepinize merhabalar arkadaşlar. Beni tanıdınız mı? Tanıyanlar el kaldırsın. Alkışlasın. Önce bir adını seviyorsan alkışla. Evet, tamam. Merhabalar arkadaşlar. Benim adım Alarm. Ne kadar da tatlı değil mi? Evet, çok tatlı. Evet, patlıyor. Her an patlıyor. Değil mi? Evet. O kadar güçlü patlıyorum ki patladığında bütün evren yok olabilir. Evet. Çünkü o pat pat tavuğu. Alarm, iyi misin? İyi misin Alarm? Sana diyorum. Ya az önce müzik dinlettim ama keyfini bozacağımı bilseydim dinletmezdim. <clears throat> Believer'ı dinlettim. Tak. Tak. Tak tak tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak. Ya. Çok tatlısın. Ve şunu bil ki beynin eksilerde. Ha, gözünü kapatıyor çünkü şey var. Var cidden. Bu şeyle, bitle. Orada görüyorum ben. Siz de görüyor musunuz bilmiyorum ama bitler var. Ama bütün gün gözünü kapatacak herhalde. Gözüne şey olmasın diye. Vallahi hala gözünü kapatıyor. Üzüldüm ya. Tamam Alarm. Sen git, tamam mı? Hadi hoşça kal.